Merhabalar dostlar, ben Sciby Gaming'ten Ceyhun. Öncelikle bazılarınız diyor olabilir, bu Sciby Gaming kim, kanalının ilk videosu olarak böyle bir video atmış. Ya da bazılarınız da diyor olabilir, aa Sciby Gaming mi? Evet, ben bu kanalın ismini duymuştum sanki. Ya da aa evet, ben bu kanalı izliyordum diyen arkadaşlarımız olabilir. Öncelikle onlara merhabalar ve sonra tabii diğer tanımayan arkadaşlara da merhabalar. Nasılsınız efendim? Keyfiniz nasıl? Yerindedir inşallah. Öncelikle arkadaşlar kendimi tanıtayım. Ben 2013 ile 2016 yılları arasında Five Nights at Freddy's, Minecraft ve benzeri tarz içeriklerle video yapan bir YouTube kanalıydım. Tabi özellikle Five Nights at Freddy's temalı videolar yapan bir kanaldım. 2016'nın Ağustos ayından sonra bu kanal ortadan kayboldu. Eğer takip edenler hala bu videoyu izliyorsa, yani bu videoyu izliyorsanız belki siz bilirsiniz. Tabii o kanaldan geriye kalan tek şey benim tabii 5 sene önce olduğu için biraz saçma olan Türkçe seslendirmelerin aynısını alıp paylaşan arkadaşlar. Ya da orada söylediklerimin aynısını kendi sesleriyle seslendiren arkadaşlar da, yani benim bu kanaldan kalan şeyler. Hatta direkt benim videoyu alıp paylaşan bir kanal var. Android Pixel ismi. Buradan kendisi izliyorsa ona da selamlar <laughs> çünkü benim videolarımı paylaştığında bazı yorumların altında kanalın sahibinin kendisi olduğunu yazmış. Şifreyi <laughs> unuttum diye. Belki o arkadaş buradadır. Sana da selam kardeşim. Videoları paylaştığın için teşekkür ediyorum. Çünkü şu an o videolar erişilebilir durumda. Onları da bu kanalda zaten paylaşacağım. Orijinal sahibi olarak. Tabii 5 sene önce yapılmış videolar olduğu için hani o zamanki çocukluk aklı olduğundan saçma saçma şeyler tabii. <laughs> Garip garip komik olduğumu düşünmüşüm gibi yaptığım saçma dublajlar ama doğrusu seslendirme demek daha doğru olur. Neyse işte o tip videolar yapan bir kanaldım. Özellikle Five Nights at Freddy's'le biliniyordum. Ancak kanalım Ağustos 2016 gibi ortadan kayboldu dedim. Peki neden kayboldu? İşte bundan 5 sene öncesinin aklı. O zamanlar 13 yaşında, 12-13 yaşında falan. Şu an 18 yaşındayım. Yakında 19 olacağım. İşte dedim ben bu kanalı çok kullanmıyorum. Dedim ben bu kanalı niye satmıyorum falan. Şimdi aklınıza çok büyük bir meblağ geliyor olabilir ama 12-13 yaşında bir çocuğun aklıyla 100 liraya satayım. Çünkü benim için 100 lira çok paraydı. Yani o zamanın kafasıyla. Satayım derken Facebook üzerinden bir arkadaşla bana iletişime geçti. İşte satayım falan diye konuşurken kanalı oradan çaldırdık tabii. Çünkü o zaman Google güvenlik önlemlerini falan kullanmıyordum. Öyle şifreyi ver arkadaş bakayım falan filan dedi. Ben orada onu çaldırdım. Başka kişilere geçti. Başka kişiler bana yazdı. Ben de onlardan almaya çalıştım. Olaylar falan oldu. Sonra ben bu kanalı bıraktım. Kanal hala durmakta ancak şu an farklı bir içerik üreticisi olarak devam etmekte. Böyle el işleri tarzı yapan bir kanala dönüşmüş durumda. Artık kimlerden kimlerin eline geçmiş bilmiyorum. O kanalın da linkini alta bırakacağım.
Öyle yani. Tabii yıllar sonra aklıma geldi. Ben dedim bir geri döneyim. Belki yine aynı kitleyi, aynı heyecanı yakalayarak yapabiliriz diye. Şimdi tabii aranızdan bazıları diyecek, seni nereden bilelim o Sciby Gaming kanalını, bize bir şey göster diyeceksiniz ki haklısınız. Ben de kanalı satmaya çalışırken çaldırmadan önce çektiğim birkaç resim vardı. Size onları göstereyim arkadaşlar. <laughs> Bu arada bu map'in linkini de altta paylaşacağım. <laughs> Evet dostlar, burada gördüğünüz gibi bu resim benim Ağustos 2006'da kanalı alacağını düşündüğüm ama aslında beni dolandıracak olan kişiye hani kanalın durumu nedir diye sorduğunda attığım birkaç resimden biri. Gördüğünüz gibi yaklaşık 7000'e yakın bir abonem varmış. 6648 abone ve 2.339.055 görüntülenmesi varmış resmi çekildi harita kanalın. Yani ben dediğim gibi arkadaşlar, bu hatırlayanlarınız varsa bundan 5 sene önce izlediğiniz Sciby Gaming kanalının ta kendisiyim. Bazı video işte o benim saçma seslendirmelerimi hani kendininki gibiymiş gibi paylaşan arkadaşların yorumlarında soran olmuş. Bu kanal nerede, orijinali silinmiş, bu kim paylaşmış, nerede falan diye soran olmuş. <laughs> Gördüğünüz gibi dostlar, o kişi benim. Bir diğer resme geçecek olursak, o da kanalın izlenme şeyleri falan alakalı. Bakın görebiliyorsunuz sol üstte. İşte kanalın kurulduğu tarih yazıyor. 2013, işte kanalın izlenmelerinin ay içinde iniş çıkışı falan, resim, Sciby Gaming falan yazıyor. Yani gördüğünüz gibi bana ait bir kanal. Şimdi tekrardan canlandırıyorum. İnşallah <laughs> gerekli ilgiyi yakalayabiliriz. Bahsettiğim o saçma Türkçe seslendirmeleri de o arkadaş sağ olsun <laughs> Android Pixel isimli kanal paylaştığı için ondan alıp gene orijinal sahibi olarak paylaşacağım. Oradan gene izleyebilirsiniz. Saçma şeylerdi ama yine de işte eski zamanların şey diye paylaşayım dedim. Öyle yani dostlar. Yani umuyorum ki hatırlayanlar çıkacaktır. Belki eski kitleyi geri toplarız diye düşünüyorum. Ve son olarak bir resim daha burada gördüğünüz gibi topluluk şeyler falan filan, işte böyle birkaç resim daha var da çok önemli değil onlar. Yani dediğim gibi bu yani videonun atıldığı tarihten sonra, yani önce bunları size sunacak biri olamaz. Çünkü tek şey benim, sahip benim. Tabi bu videodan sonra buradaki resimler alıp işte bak kanalın sahibi bendim, aslında benim diyenlere inanmayınız ki öyle bir şey olacağını pek zannetmiyorum ama olursa da videonun bu atıldığı tarihe bakarsanız, yani 14 Haziran 2021'den sonra birisi böyle bir şey derse bu kanal dışında inanmayın. Kimsenin de böyle bir şey için uğraşacağını zannetmiyorum ama öyle. Dediğim gibi çalınan kanalın linkini de aşağıya bırakacağım.
Hani şey olsun diye gene o da bir niyetine. Öyle dostlar, umuyorum eski kitleyi, eski ilgiyi yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Bu kanalla ilgili hani duruma göre planlarım olabilir. Öyle yani, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.